Bugün Minecraft oynuyoruz ama biraz farklı şekilde. Her 10 dakikada bir bize söylenen canlıyı bulmaya çalışıyoruz. Ve süre bitmeden avlayamazsak eğer kaybediyoruz. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz 1 milyon aboneye çok az kaldı. Alttaki kırmızı butondan abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Tamam, hazır mısın?
Hayır.
Ben de değilim. Başla. Almamız gereken mob at.
Bir şey diyeceğim, başlayacağımızı <laughs> nereden biliyor plugin?
<laughs> Teknoloji gelişti. Artık sesimiz de hareket ediyor. Plugin bir daha hatırlat. Hangi mob öldüreceğiz? Bak <laughs> nasıl hatırlatıyor. Senin ne avlaman gerekiyordu bu arada?
Somon balığı.
Benim ne avlamam gerekiyordu?
Ben ne bileyim, söylemedin ki.
Benim ördek avlamam gerekiyordu.
Selamun aleyküm.
Oğlum o kadar fazla misklik attım ki. Lan yine orada doğdum. Neyse <laughs> gidiyorum ben.
<laughs> Peki nereye gittin?
Ben buldum.
Neyi buldun?
Avlayacağım mobu.
Ne avlayacaktın sen?
At. GG avladım.
Tüh ya, yanına gelip öldürecektim atı. Dağdan inmeye karar verdim.
Sen hala mobunu avlamadın bile değil mi? <laughs> Şu an benimle zaman kaybediyorsun. Şu an kendi mobunu avlaman gerek. Benim şu an hiç yani boş zamanım var, o kadar. Yes! <laughs> Yes!
İyi, kendimi senden uzaklaştırdım.
<laughs> Geri geliyorum, ben seni kovalayacağım. Oha! Oğlum 1.18 efsane yalnız.
Ya koskoca denizde bir tane mi somon? Somonu bırak, balık olmaz. Aa, buldum.
İyi, denizdesin, tamam.
Öldürdüm.
Neyse, bir dahaki moba geçelim. Zombi köylü.
Çok benziyor lan moblarımız.
Lan zombi sesi duydum.
Ve öldürdüm.
Oğlum oha!
Ne oldu?
Senin ne olman gerekiyordu ki?
Zombi. Dedim ya çok benziyor bizim moblar diye. Aa, maden buldum.
Abi ben burada zombi köylü bulamazsam bir şey bilmiyorum yani.
Bu senin videoda gelecekti o maden var ya.
Hayır. Hayır, hayır. Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Şuraya bak.
Oha, zümrüt buldum.
Adam katılıyor, ben avlayacağım mobu bulmaya çalışıyorum. Yes!
Ne yes?
Köy buldum. Bil bakalım zombi köylüyü nasıl elde edeceğim şimdi.
Zombilere yedirterek mi?
Aynen öyle. Gel zombi reis, gel. Hayır. Of! Oğlum var ya, çok güzel bir hareket yaptım. <laughs> Tamam insan o köyleri ye reis, ben geliyorum. Abi umarım yemiştir. Şu an var ya burada The Walking Dead yaşanıyor. Şuraya bak ya. 1 2. Yes! Buldum. Tamamladım.
Ben alacağım mobu gördüm sanki.
Nerede? Ne yani?
Şu an ona gidiyorum.
Ha! <laughs> Oğlum beni diyormuş. Ben diyorum. <laughs> Ben de sandım mobun yanında falan. <laughs> Senin hangi mobu alman gerekiyor bak. Bu arada bak ben hep söylüyorum, sen de söyle. Ayıp ediyorsun.
Ben söylemesem daha iyi ama 10 saniyem falan alır onu avlamak.
Yine aynısını yaşamak ister misin ha?
Ve avladım. Avladım.
<laughs> Görüşürüz. Ay inek miydi seninki?
Evet. Dedim ya 10 saniye alır diye. Nasıl gidiyor YusufTe?
Güzel gidiyor.
Ay be.
Abi. Hakan anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz lütfen.
Yo. Ben anlaşamam.
Görüşürüz.
Ya.
Of. Oh. <laughs>
Selam. Ama Yunus'u öldürtmem ki sana.
Selam adamım.
O Yunus da saldıracak.
Öldüreceksin.
O Yunus da sana saldıracak. Ben de sana saldıracağım.
Bir dakika, Yunuslar saldırıyor muydu vurunca?
Evet.
Ben hayatımda hiç Yunus öldürmediğim için bilmiyorum. Bak sen biliyor musun demek ki.
<laughs> Dur sana çiçek alayım.
Ya. Şapşik.
Yok, mezarından koyacağım ondan. Bir iki saniye dursana. Bak sana şey atacağım.
Yok hayır hayır hayır, gerek yok gerek yok gerek yok.
Çiçek atacağım.
Sende mi Yunus var yoksa? Hayır, mürekkep balığıymış. Hakan görmedin değil mi?
Neyi?
<laughs> Görmemiş ol zaten. Hadi gidelim. Aga be, Yunus'u getiriyorum bir de öldüreceğim ya. Şu an kendimi kötü hissettim lan.
Bırakmayacağım. O Yunus'u kurtaracağım senden. Zalim insan.
<laughs> Hayır hayır <laughs> hayır.
Aha.
Lütfen. Yes!
Nasıl?
Tamamladım. Bir kalkanım olsa var ya, her şey çok daha farklı olurdu.
Ama yok.
<laughs>
Kaç can? Kaç can?
Bir kalp, bir kalp. Axolotl.
Oha ya. Ben bunu nasıl bulacağım?
Sana ne çıktı?
Parlayan mürekkep balığı.
Aslında ben bunu nasıl bulacağım? Parlayan mürekkep balığı her mağarada çıkıyor. Benim Axolotl bulmak için ama Lush Caves bulmam lazım. Direkt ilk bulduğum delikten atlayacağım abi. Oha! Ben öyle bir yer buldum ki. Bu yeni biyom galiba bu.
Ben de bilmiyorum.
Aşırı hoşuma gitti. Şu an bu var ya benim best biyomum. Daha devamı da var.
Belli oldu.
Koskocaman lan, şuraya bak.
Teşekkürler.
Neyse ben Lush Caves arıyordum. Yeter ya, ben giriyorum şuraya. Lush Caves buldum sanırım. Oğlum oha, burada her yerde zümrüt de var. Of. Aa lan buldum. Oha şuraya bak yalnız. Çok güzel lan. <gasps> Buldum. Yes.
Daha... Oh! Aa, buldum. Öldürdüm. Sonraki av ne?
Sonraki av ne öğreneceğiz şimdi. Bu sefer ben söylemiyorum.
Oha ama ya.
Sen söyle, ne çıktı?
Ama hep ben söyledim. Sen de söyle.
Lan hayır, ben söyledim full. Peki sen istedin bunu. Seni öldürmeye gidiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü bana kargolemi çıktı ve ben bir dağdayım. O yüzden şimdi kargolemini hemen yapacağım.
Bana da demir golemi çıktı. Köy yok.
Aa bir dakika, aklıma geldi. Balkabağı bulmak gerekiyor. Oğlum balkabağı nasıl bulacağız lan bu arada? Aslında Ladin biyomundayım. Ladin köyü bulursam eğer balkabağı bulabilirim.
Lan Enderman. Ah!
Aha köy.
Sen benim köyümü mü buldun?
Galiba, bilmiyorum. Umarım ama değildir o.
Ben oranın golemini kesmiştim sanırım.
Aa, yeniden spawnlanmış. Öldürdüm.
Oğlum önce benim bitirip senin yanına gelmem gerekiyordu. Şuraya bak ya. Hayır ya. Tam daha köy buldum. 2 tane elmas buldum. Balkabağı başka hiçbir yerden elde edilmiyor mu oğlum, bu ne? <gasps> Oha! Balkabağı buldum. Abi sonunda. İşte kaybedeceğim gün bugün değil Hakan. GG. Kestim. Oh, oğlum var ya, ben bir tane daha yanıma alacağım bunu. Piglin.
Cadı mı?
Asıl Piglin mi? Oğlum sana niye bu kadar kolay şeyler geliyor?
Cadı kolay mı?
Evet. Mağaraya giriyorsun, cadı var zaten. Ben şu an sadece şey bulsam yeter ya.
Ben mağara girişi bulmaya çalışıyorum.
Mağara girişi bulsam yeter. Ben de aynısını diyecektim. Aa, Deepstone madenlerine geldim. Görüşürüz Hakan.
Ne oldu?
Görüşürüz.
Ha, bay bay.
Oha! Fortress'ın yanında doğdum lan. Son 5 dakika kaldı.
Ben madenliyim.
Abi. Aa, kırmızı biyom. Hayır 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 hayır.
Yarasa git.
Oha! Abi oradan nasıl kurtuldum hakkında hiçbir fikrim yok. Bebek Piglin sayılıyor mu? Bebek moblar sayılıyor mu? Şimdi deneyip göreceğiz.
Bence sayılıyordur ya. Hadi bak.
Sonunda.
Cadı! Öldürdüm. Öldürdüm. Yes.
<laughs>
YusufTe az kalsın kazanıyordu bak.
Bir iskelete. Let's go.
Bana domuz adam geldi. Ben domuz adamı nasıl yapacağım?
Domuz adam şey oğlum. Nether'daki domuz adam. <laughs> Sen ne sandın?
Aa, zombi geliyor bak.
Oğlum Pig'in 2 tane ok attı lan. Tam da oka ihtiyacım vardı. Aşırı güzel oldu. Bir de iskeletini hatta okla öldüreceğim lan. Ve bir bakalım neyi buldum ben.
İyiymiş. Neyi buldun?
GG. Tamamladım.
Ve Nether'a geldim.
Hoş geldin reis.
Aa, domuz adamı direkt buldum ben bu arada.
Dediğim şey ayarladım Hakan.
Ve öldürdüm. Domuz mu?
Kahverengi mantar ineği mi? Bizim spawnda bir tane mushroom biyom vardı. Lan.
Lan.
1.18 moment ya.
Lan başarımlara gitmiş.
Neyse salla salla, işimiz yoktu, hadi videoya devam.
Neyse. İlk defa sana basit çıktı biliyor musun? Aa, ben domuzu buldum bu arada.
Bana basit çıktığını söylüyorsun ama sana domuz çıkmış yani.
Ve öldürdüm. Tamamdır.
En baştan devam ediyorum.
Selam.
Demir zırhı için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Niye kaçıyorsun?
Acaba neden? <laughs> Görüşürüz. Beraber gidiyoruz değil mi? Beraber tamamlayacağız bunu.
<laughs> Yo, ben öldüreceğim oradaki bütün mushroomları.
<laughs> Kral ya. Hakan.
Güzel kapadın.
Hayır ya.
Nasılsın?
Bir de muşum neyi dolu var ya. Öldür abi, aynen öldür. Of.
Teşekkür ederim yardımların için. Çıkamıyordum oradan. Oha! <laughs> Hiç beklemiyordum. Nasıl gidiyor? <laughs> Ya
Of.
bırak. Sen oradayken ben de şu maç. Nerede onlar? Aa, orada iki tane var.
Oğlum şimşek çaktı var ya, şeye gitti sandım. Allah kahretsin.
Ben de direkt o yöne baktım. Öldüremezsin de beni. Elmas setim var. Ekmeklerim de dolu hala. Dur şurada küçük mushroomları da öldüreyim, ne olur ne olmaz. Belki onlar da turuncu olur. Kahverengi olur. Ya kaçma. Ha. Bir de kaçıyorlar ya. Belki vardır. Aa, buldum bir tane. Aa, bir tane daha buldum. Aa, seni de gördüm. Aa. Aa.
Hayır ya.
Aa, <laughs> sana dalmayacağım biliyorsun değil mi? Sadece inekleri öldüreceğim. Canımı kolayca yenileyebilirim biliyorsun değil mi bunu? Sanki senin için işler sona geldi ya gibi. Ha?
Yes!
Sanki. Nasıl yes?
Yes!
Dur bir de- Ne?
GG!
Öldürmemişsin.
Öldürdüm, iki tane mushroom oldu. <laughs>
Ya.
Oha, tam böyle koyduğum gibi yıldırım çaktı. Oğlum aşırı iyiydi. Ya yine geldi. <laughs> Koyun. GG.
Mantarın neyi?
<laughs> Ne oldu şimdi? İşler değişti. Abi <laughs> hayır. Sana ne çıktı bu arada?
Mantarı neyi?
Ne? Mantar mi çıktı? Oha oğlum, bir de öldün, buraya geri geldin.
Evet maalesef. Bir de hepsini öldürdüm.
<laughs> Ve hepsini öldürdün aynen. <laughs> Hadi bakalım yine mantar adasına gidiyoruz.
Ben seni kovalarken sen yıldırım çarpmasını bekliyorsun.
Sen bir dur dur. <laughs> Sen bir sus be.
Ben su VC'sinde senden daha iyiyim, bunu biliyorsun. Oğlum var ya, sen umurumda değilsin. Ben gideceğim. Mantarın heykelini öldüreceğim. Varsa tabii.
<laughs> Güzel bir yöne değindin. Yani kahverengi sayılıyor mu? Aa buldum buldum.
Hayır.
Tamam buldum. Bunlar tek yiyor biliyorsun değil mi? Beni kovalamanın manası yok. Ve öldürdüm.
Hayır ya. Aga be.
Ne?
Gardiyan. Ne çıktı?
Bana da büyük gardiyan geldi.
Yapma. <laughs> Yanarız.
Yanarız. Sanki ikimiz de kaybettik gibi.
<laughs> Gel lan takım olalım, beraber arayalım.
<laughs> Harbi. Berabere bitsin her türlü.
<laughs> Bir arkama gel. Atla arkama, <laughs> atla arkama gidiyoruz. Bana normal gardiyan çıktı bu arada. Sana yine büyük gardiyan çıkmış. Yani kim kimi satacak göreceğiz. 5 dakika kaldı.
Aa,
En azından beraber kaybedeceğiz be.
bence geri dönelim.
Geri dönüp VC mi atalım?
Aynen. Tam tersi yöne dön. Oradaydı galiba.
Tamam lan, hadi bakalım. Demirin var mı peki hiç?
Hiç yok.
Yapma be.
Demir hiç kasmadım. Elmas kastım.
<gasps> Hakan gidiyoruz.
Ulan! Allah
<laughs>
Niye es geçtin?
Bilmem neden es geçtim acaba. Ben neden böyle bir şey yaptım ki?
<laughs>
Hayır.
Öldüremedim. Ya bir vuruşta, bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş.
Abi hayır ya. Ben de çok geç öldürdüm. Bitti mi?
Var ya ben tam bir saniyeyle kaçırdım bak. Tam bir saniyeyle.
Aga be. Dostluk kazansın be.